Arkadaşlar bugün Subway Surfers oynuyoruz yine. Bir tane taktik buldum ama yapabileceğim mi emin değilim. Baya bir zor gibi geldi ama yapmayı deneyeceğiz işte. İşte bu işte. Tamam, bu değil. Bu zaten olmaz. Arkadaşlar yapacağım şey böyle aradan girmek, yapabilirsem olur ama reklamlarda çıkıyor yani. Şurada videoyu. Tamam, şimdi gene baştan başladım maalesef çünkü öldük ya. Hadi yaparım. Lan oğlum ben bunu yapıyordum. Niye yapamıyorum? Bağlantıyı kestim bu arada çünkü bağlantı kesilmeliydi. Bağlantılar biraz zor. Arkadaşlar galiba biz bunu <laughs> yapamayacağız ama yapmayı deneyeceğiz, sonra bir bok olmayacak. <laughs> Ne yapmış olacağız? Yok, istemem. O zaman bir yine hesap açtığım için biraz böyle bir önde gidelim. Sonra kendimizi böyle şeyler yaptırırız. Evet, şimdi ölmeden gideceğim. Yapabilirsem. Hadi bakalım. Bu arada oyun yani bu harita baya bir güzel geldi. Güncellemeler hep iyi oluyor. Hiç de kötü yapmıyorlar yani. Fena değil. Şöyle bir kaykayımıza hava atalım. Ve <laughs> hava atarken <laughs> ölen ben. Ha, onu almalıyım, onu almalıyım. Çok değerli. Aldık. Şimdi paralara gidiyor. Korkuyorum. Hiç korkum olmayacak <laughs> paralar. Zıpla. Tamam. Şunu da yapalım böyle. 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 Oluyor mu? Oluyor. Tamam. Zıpladık. Şuradan da zıplayayım. Paraları alayım.
Ama müzik yani biraz bu ne lan <laughs> Çin'e? Biraz değişik gelmedi bu cıbıdımın. Bana bayağı bir değişik geldi yani. Size değişik gelmediyse tamam. Şöyle şuradan O'yu alalım. O bizim Oh my god'dır. Anan. Yine öldüm. Ya oyunda da gidemiyorum yani. Görürsünüz lan siz. <laughs> Hadi ölmeyeceğim. Ne olur ölmeyeyim. Arkadaşlar şimdi konuşmayacağım çünkü çok zor yerlere geldik. Anne. Evet, geberiyorduk. Hadi be, aldık. Gidiyoruz şimdi. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada bu oyunun short'unu çekmemi istiyorsanız bu videoya tam 100 like atın yani. Önemlidir bu iş. Ve abone olmayı unutmayın. Ve öldük. Evet, ölümümüz burada. Şimdi ne yapalım? Görev almışmışız. Biraz sıkıntısı var. <laughs> Tamam. Şuna gidelim. Şu taktik var ya bizim. Onu deneyelim o zaman. Yok, bu olmadı. Bu da değil. Hadi. Acaba şuna çarpsam ne olur? Bu olur. Hadi.
Hocam ben niye bunu yapamıyorum? Fırsat mı yok bende? Dümdüz gidiyorum yani. Arkadaşlar neyse, videonun sonu böyle, umarım beğenmişsinizdir yani, değil mi? Beğenmişsinizdir. Bir de son kez lütfen abone olun yani. Bu çok önemli bir konu. Hadi bay bay.